Merhabalar sevgili öğrenciler, ben Eda Hocam. Sizlerle bugün Nisan ayı L G S çalışma sorularını çözeceğiz. Ee, öncelikli olarak Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin yayınladığı otuz soruyla başlayacağız. Ben bu otuz soruyu e, üçe ayırdım. Onar onar çözeceğim. E, çok fazla zamanınızı almasın videolar diye. O yüzden e, ilk soruyla hemen başlıyorum, ilk on soruluk kısmın. Bir konferans salonunun sahnesinde üç metre genişliğinde bir projeksiyon perdesi görseldeki gibi duvara asılmıştır. Bu perde üzerine Atatürk ve bayrak resminin görüntüsü yansıtıldığında perdenin alt ve üst kısımlarında bir miktar boşluk kalmaktadır. Yansıtılan görüntünün genişliği perdenin genişliğinin yarısından fazladır. Buna göre görüntünün genişliği yaklaşık kaç metre olabilir diye soruyor. Bakın perdenin genişliği üç metre verilmiş. üçün yarısı bir buçuk metre, bir buçuk metreden fazla olacak. Yani üç metreden de az olması gerekiyor. Sadece bir buçuk metreden fazla olması yeterli değil. Şıkları tek tek inceleyeceğiz. Kareköklü ifade sorusu. Verilen köklü ifadelerin sonuçlarından hangisi bir buçuk ile üç arasındaysa cevabımız o olacak. Ee, kök iki tam yüzde yirmi üçü inceliyorum. Bakın bunu bu şekilde yazabilirim. iki yüz yirmi üç bölü kök yüz, kök iki yüz yirmi üç bölü kök yüz. Kök iki yüz yirmi üç on dört ile on beş arasında bir sayı. E, o yüzden kök yüzde on diye çıktığı için on dört bölü on ile on beş bölü on arasında bir değer olması gerekiyor. Yani bir virgül dört ile bir virgül beş arasında bir değer çıkar. bir buçuk metreden fazla çıkmadığı için A şıkkını eledik. Kök iki virgül yirmi dört de aynı şekilde. Bakın bunu da bu şekilde yazdığımda yine kök iki yüz yirmi dört on dört ile on beş arasında bir değer olduğu için burada da cevabımız bir virgül dört ile bir virgül beş arasında bir değer çıkacak. O yüzden B şıkkını da eledik. C şıkkına baktığımızda altı virgül yirmi beşi kök altı yüz yirmi beş bölü kök yüz olarak yazarsak altı yüz yirmi beş dışarıya yirmi beş diye çıkar. Kök yüzde on diye çıkar. yirmi beş bölü ondan cevabımız iki buçuk olur. iki buçuk, bir buçuk ile üç arasında bir değer olduğu için cevabımız C şıkkıdır. Ama D şıkkını da eleyelim. E, inceleyelim daha doğrusu, pardon. dokuz virgül altmış biri kök dokuz yüz altmış bir bölü kök yüz olarak yazarsak dokuz yüz altmış bir otuz birin karesidir. yüzde onun karesidir. otuz bir bölü ondan üç virgül bir çıkar. E, cevabımız zaten çıkmıştı. Cevabımız C şıkkı. D şıkkını da elemiş olduk.
İkinci soruya geçelim. Ee, ikinci soruda zürafalar hakkında araştırma yapan zoolog Mehmet Bey yetişkin bir zürafanın boyunun beş ile altı metre arasında olduğu bilgisine ulaşıyor. Gözlemleri sırasında yavru bir zürafanın yetişkin bir zürafadan yaklaşık bir buçuk metre kısa olduğunu gözlemliyor. Verilen bilgilere göre bir yavru zürafanın boyunun uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Birinci soruya benzer bir soru, yine köklü ifade sorusu arkadaşlar. E, zürafa, yetişkin bir zürafanın boyu beş ile altı metre arasındaysa hem beşten bir buçuk çıkaracağım hem de altıdan bir buçuk çıkaracağım ki e, yavru zürafanın boyunun hangi aralıkta olduğunu bulayım. beşten bir buçuk çıkarırsam beş tamdan üç buçuk bulurum. altıdan bir buçuk çıkarırsam dört buçuk bulurum. Demek ki yavru zürafaların boyu üç buçukla dört buçuk arasında bir değer olmalı. Şıklardan hangisi üç buçukla dört buçuk arasında değilse cevabımız o olacak. Çünkü olamaz diye sormuş. Hemen A şıkkına bakalım. Kök içine atarsak iki kök beş, ikinin karesi dört, beş ile çarparsak yirmi. Kök yirmi dört ile beş arasında bir değer. Yani ee, on yedi küsür bir sayı olduğu için daha doğrusu kök on altıyı geçmiş, kök yirmi beşe ulaşamamış. O yüzden üç buçuk ile dört buçuk arasında bir değer olabilir diyoruz. A şıkkı olabilir. B şıkkına bakarsak üç kök iki kök on sekizdir. Kök on sekiz yine kök, kök on altı ile kök yirmi beş arasında bir değerdir. Ee, yine dört küsür bir değer olduğu için bu da olabilir diyeceğiz arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda iki kök üç kök on ikidir. Kök on iki kök on altıdan küçüktür. dörtten küçüktür. Ee, yaklaşık olarak bakın şöyle tek tek yazarsam kök dokuz, kök on, kök on bir, kök on iki, kök on üç, kök on dört, kök on beş, kök on altı. Kök on iki kök dokuza daha yakındır, üçe daha yakındır ve üçün yarısından daha küçük olduğu buradan görünebilmektedir. üçe çok çok daha yakındır dörtten. E, o yüzden bu olamaz. Ama biz D şıkkına da bakalım. D şıkkında kök on beş verilmiş. Kök on beş kök on altıya yakın. Çok yakın hatta. Yani üç buçuğu çoktan geçmiş. E, dörde çok yakın bir sayı. O yüzden D şıkkı da olabilir. Cevabımızı zaten bulmuştuk. E, kök on iki kök dokuza çok yakın olduğu için, üç buçuktan da küçük olduğu için e, cevabımız C şıkkı olur. Üçüncü sorumuz e, bence bu sorular içerisinde çeldirici seçici sorulardan biri arkadaşlar. Çok dikkatli olması gereken bir soru. Karayolunda trafiğe çıkan bütün araçların karayolları trafik kanununda belirtilen şartlara uygun olarak kısa farları yirmi beş metre, uzun farları yüz metre aydınlatacak şekilde ayarlanmış olmalıdır. Sürücüler yerleşim birimleri dışındaki karayollarında geceleri seyir halindeyken yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken, ilerisi görülmeyen kavşaklara yaklaşırken kısa veya uzun farları yakarak gelişlerini haber vermektedirler.
Uzun farlarını yakan Ali Bey önünde kök on iki bin beş yüz metre uzaklıkta bulunan tüneli görebilmesi için en az kaç metre daha yol almalıdır diye soruyor. Şimdi yüz metre aydınlatacak şekilde ayarlanmış uzun farlar. yüz metre aslında kök on bin metredir ve bu da kök on iki bin beş yüzden küçüktür. Yani tüneli göremediğini biz buradan çok net anlayabiliyoruz kök on iki bin beş yüzden küçük olduğu için. Ee, şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Hangi e, yolla çözebiliriz? İki yol göstereceğim size arkadaşlar. Birincisi şu. Kök on iki bin beş yüzü ben eğer asal çarpanlarını ayırırsam tek tek e, e, ayırma işlemini burada göstermeyeceğim. Ben direkt yazıyorum. Kök on iki bin beş yüz demek aslında elli kök beş demek. Buradaki kök beş ifadesini de e, köklü ifadelerde yaklaşık değer hesaplama formülü vardı biliyorsunuz. Oradan yaklaşık değerini hesaplayabilirim. Kök beş, kök dört ile kök dokuz arasında kök dört iki tam. Kök beş ile kök dört arasındaki mesafe, yani beş ile dört arasındaki mesafe bir birim, dokuz ile dört arasındaki mesafe de beş birim olduğu için buna yaklaşık olarak aslında on bir bölü beş diyebiliriz. O zaman elli kök beşe de yaklaşık olarak aslında şöyle göstermemiz lazım. Yaklaşık olarak elli çarpı on bir bölü beşten yüz on diyebiliriz. yüz on olduğu için o zaman yüz metreyi on metre, en az on metre geçmesi gerektiğini buradan anlayabiliriz. on metreden fazla olacağı için zaten cevabımız çıktı. İkinci bir yolla da şöyle yapabiliriz. yüz metrenin üzerine şıkları deneye deneye yaparsak, ben direkt cevap üzerinden gideceğim. Eğer on metre eklersem yüz artı ondan yüz on metre olur. yüz onun karesini aldığımda on birin karesini aldım. yüz yirmi bir, iki sıfır ekledim. on iki bin yüz elde ede-, elde ederim. on iki bin yüz, on iki bin beş yüze çok yaklaşmış durumda. Hala, e, aslında, e, geçmiş durumda değil. Demek ki en az on metre olması lazım ki on metreden fazla olduğunda ben tüneli görebileyim. Bu şekilde de çözebiliriz böyle bir mantık yürüterek. O yüzden cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Göz sağlığı için televizyon izleme mesafesi ekran boyutuna göre ayarlanmalıdır. Ufuk Bey'in e, yeni aldığı televizyonu otuz yedi inçtir. Ufuk Bey göz sağlığına uygun olarak televizyon izleme mesafesini ayarlamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ufuk Bey'in televizyon izleme mesafesi olabilir diye sormuş. Şimdi otuz yedi inçe baktığımızda bu arada bakın santimetre olarak verilmiş. E, iki yüz santim iki metre, iki yüz elli santim de iki buçuk metredir. Yani iki metre ile iki buçuk metre arasında olması gerekiyor Ufuk Bey'in. Çünkü otuz yedi inç'i sormuş bize. E, hangisi iki ile iki buçuk aralığına girer diye soruyor aslında bize soruda. E, A şıkkına baktığımızda kök üç metre, kök üç, e, kök bir ile kök dört arasında, yani bir ile iki arasında bir değer. O yüzden iki ile iki buçuk arasına girmez. A şıkkını eledik. B şıkkına bakalım. Kök beş, kök dört ile kök dokuz arasında. Yani iki ile üç arasına girer. E, C şıkkına bakalım. Buradan zaten cevabımız çıktı ama biz yine de bakalım. Kök yedi yine kök dört ile kök dokuz arasında. Ama kök yedi kök dokuza çok yakın bir değer olduğu için buradan e, C şıkkını eledik. Kök sekiz de yine kök dört ile kök dokuz arasında, yine kök dokuza çok yakın bir değer olduğu için D şıkkını da eledik. Ama e, kök beşe baktığımızda şöyle tek tek yazarsak kök dört, kök beş, kök altı, kök yedi, kök sekiz, kök dokuz. Kök beş, kök dörde yani ikiye çok yakın olduğu için iki ile iki buçuk aralığına girer. Cevabımız B şıkkı olur. Beşinci soruda bir makara sistemi görüyoruz arkadaşlar. Ne diyor soruda? Sistemin her bir tarafındaki yüklerin toplam ağırlıkları birbirine eşitse sistem dengede kalır ve hareket etmez. Sistem dengedeyken sol ve sağ taraftaki ip uzunlukları eşittir. Aşağıda görselde verilen üç makara sistemi de dengededir. Yani ne demek istiyor burada? Aslında sol tarafla sağ taraf birbirine eşittir diyor işin özeti. Buna göre e, kırmızı şekildeki cismin ağırlığı kırk, kök kırk beş kilogram ise mor cismin ağırlığı kaç kilogramdır diye soruyor. E, hemen kırmızı e, şeklin cisminin ağırlığını yerine yazalım. Kök kırk beş, üç kök beş demek. O zaman burada iki tane üç kök beş olduğu için altı kök beş olur. Bakın burada da üç kök beş var. Burada da dört tane üç kök beş, on iki kök beş olur. Eğer ilk şekilde sol taraf altı kök beş ise sağ tarafta altı kök beş olmalı dengede oldukları için. O zaman verilen beşgenimiz altı kök beş ağırlığında. Hemen şuraya yazalım. Burası da altı kök beş. Burası da altı kök beş. Hemen üçüncü şekle geçiyorum buradan. Üçüncü şek- şekilde e, sol taraf on iki kök beş. Sağ tarafın da on iki kök beş olması lazım. altı kök beş elimizde zaten. Geriye altı kök beş kaldı. Yani şu dört, üç tane sarı şekil altı kök beş olmalı. üç tanesi altı kök beş ise bir tanesi altıyı üçe bölersek iki kök beş olur sarı şeklin. O zaman buradaki dörtgenimde altı kök, iki kök beş olur. O zaman ikinci şekildeki sağ tarafın toplamı sekiz kök beş elde edilir. Sağ taraf sekiz kök beş ise sol taraf da sekiz kök beş olmalı. O yüzden şuranın da sekiz kök beş olması için sekiz kök beşten üç kök beşi çıkardığımızda mor şeklim yani dikdörtgenim beş kök beş olur. Cevabımız B seçeneğidir.
Altıncı soruda yine bir köklü ifade sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. A sayısının değerini bulmak için A'nın içinde bulunduğu üçgene komşu olan üçgenlerin içindeki sayılar toplanmış. B'de ise e, sayılar çarpılmış. Etrafındaki sayıların çarpımı B'yi veriyor arkadaşlar. A bölü B ifadesinin en küçük pozitif tam sayı olması için kaç ile çarpılması gerekir diye sormuş. Önce A ve B sayılarını bulalım tek tek. A sayısı etrafındaki sayıların toplamıydı. O zaman kök otuz ikiyi hemen asal çarpanlara ayırdığımızda dört kök iki buluruz. E, iki kök on sekizi de hesaplayalım. Kök on sekiz dokuz çarpı ikiden oluşur. Yani üç kök ikidir. dokuz dışarıya çıkar. üç kök ikinin dışındaki üç ile ikiyi çarparsam iki katsayısını altı kök iki elde ederiz. Burası altı kök iki. Kök sekiz iki kök iki başındaki üç ile çarparsak altı kök iki olur. A sayısını o zaman e, katsayıları topladığımızda bulabiliriz. Buradan A sayısı altı buradan, altı buradan on iki, dört de buradan on altı kök iki olur. Hemen şuraya not edelim. A sayısını bulduk. B sayısında da sayıların çarpımından oluşuyor demişti bize. Kök kırk sekiz dört kök üçtür. Kök yüz doksan ikiyi de asal çarpanlara ayırırsak sekiz kök üçtür. altmış dört çarpı üçten oluşur. sekiz kök üç. Ee, yukarıdaki zaten kök üç verilmiş. Burada dört kök üç, sekiz kök üç ve kök üçü çarparsak bakın kök üç ile kök üç üç olur. dört ile sekizi çarparsam otuz iki olur. Bir de elimde ne kaldı? Kök üç kaldı. otuz iki çarpı üçten doksan altı kök üç elde ederiz. B sayısı da buymuş. Şimdi A'yı B'ye oranlayalım. Yani on altı kök ikiyi doksan altı kök üçe bölelim. Burada on altı ile doksan altı sadeleşir. Yukarıda bir, aşağıda altı kalır. Yani kök iki bölü altı kök üç elde ederiz. Buradaki e, kök üçü eşleniyle çarpıyorum. Paydadaki kökten kurtuluyorum. Yukarısı kök altı, aşağısı da kök üç kök üç üç. Başındaki altı ile çarparsam on sekiz olur. Şimdi bize diyor ki bu sayıyı neyle çarparsam sonuç en küçük pozitif tam sayı olur. Yani kim olur diye, diye soruyor bize. bir olur diye soruyor. Yani altı bölü kök on sekizi neyle çarparsam sonuç bir olur. Ee, tabii ki de bu altı bölü kök, kök altı bölü kök on sekiz yazmışım. Hemen düzeltiyorum. Kök altı bölü on sekizi neyle çarparsam sonuç bir olur? Bunun tam tersiyle, çarpmaya göre tersiyle çarparsam, yani on sekiz bölü kök altı ile çarparsam. Peki on sekiz bölü kök altı şıklarda görünmüyor. Ne yapacağım? Bunu da eşleniğiyle çarpacağım ki şıklardaki sonucu bulayım. Ee, on sekiz kök altı bölü altı olur. on sekiz ile altıyı da sadeleştirirsek cevap üç kök altı olur. Yani cevabımız C seçeneğidir.
Yedinci soruyla devam ediyoruz. Katlamalı Z peçete tuvalet ve banyolardaki aparatlara koyularak kullanılmakta. Bir kenara, bir kenarı kök iki yüz santim olan kare şeklindeki peçete aşağıdaki gibi katlanarak üç eş parça haline getirilmiş ve aparata konulmuştur. Bakın üç eş parça, hemen yakaladık bunu. Katlanmış peçetenin bütün kenarlarıyla aparat arasında kök iki santimlik boş olması gerektiğine göre aparatın dikdörtgen olan tabanı kaç santimetre karedir? Yani taban alanını soru-, soruyor. Ee, hemen ne yapalım? Bize kare şeklinde verilmiş peçete bakın. Kök iki yüzü hemen asal çarpanlara ayırdığımızda yüz çarpı iki olduğu için on kök iki şeklinde yazabiliriz. Demek ki kenar uzunlukları on kök ikiye on kök ikiymiş peçetenin. Bunu üç eş parçaya ayırdığımızda o zaman bakın oluşan dikdörtgenlerin kısa kenarı on kök ikinin, on kök ikinin üçte biri yani on kök iki bölü üç olur. Şimdi şöyle katlı olan peçeteyi çizersek burası on kök iki bölü üç, burası da on kök iki. Ve bize ne diyor? Aparat arasında peçetelerle kök iki santimlik boşluk olması gerekiyormuş her iki taraftan. O zaman uzun kenardan da uzun kenarın da her iki tarafından kök iki santim boşluk bırakılacaksa e, aparatın uzunluğu iki tane kök iki kadar daha uzundur on kök ikiden. O zaman on kök ikiye ne yapıyoruz? iki tane kök iki ekliyoruz. Buradan uzun kenar on iki kök iki olur. Aynı şekilde kısa kenara da her iki tarafından hem bu taraftan hem bu taraftan kök iki santim ekliyoruz. Buradan da yine on kök iki bölü üçe iki kök iki eklediğimde payda eşitliyorum ya da direkt üç ile ikiyi çarptım altı, on ile topladım on altı kök iki bölü üç elde ederim. Demek ki aparatın kenarları on iki kök ikiye on altı kök iki bölü üçmüş. Bize buradan alan sorduğu için bu ikisini birbiriyle çarpıyoruz. Çarpma işlemini de hemen şu sol üst köşede yapayım. Bunlar benim kenar uzunluklarım. Bunu da işaretleyeyim. on iki kök iki çarpı on altı kök iki bölü üç. Buradan kök iki ile kök iki çarpılırsa iki elde ederiz. on iki ile üçü sadeleştirdiğimde dört. Buradan iki gelmişti. dört ile ikiyi çarptım sekiz. on altı ile sekizi çarparsam dört, iki, on altı çarptım. Cevabımız yüz yirmi sekiz olur. Yani cevap C seçeneğidir. sekizinci soruya baktığımda şekil çok tanıdık geliyor arkadaşlar. Daha önce e, örnek sorularda vardı buna benzer bir soru. Hatta beşinci sınıf beceri temel sorularda da ondalıklı sayılar ünitesinde e, böyle bir soru yer almıştı. E, o yüzden örnek soruları çözmemiz bizim için önemli. Karşımıza tekrar tekrar çıkabiliyor.
Aşağıda uzun atlama yarışlarının yapıldığı bir pistin ölçüleri verilmiş. Sporcuların dereceleri koşu yolunda koştuktan sonra tahtada sıçrayıp kum pistte atlayarak düştükleri noktaya göre belirlenmektedir. Bitiş çizgisine uzaklığı en az olan sporcu yarışmayı birinci olarak bitirecektir. Yani bitiş, bitiş çizgisine en yakın olanı birinci olarak bitiriyor diyor. Yarışı ikinci olarak bitiren sporcunun başlama çizgisine uzaklığı kırk altı metredir. Bakın başlama çizgisine olan uzaklığını vermiş. Bitiş çizgisine olan uzaklığını vermemiş. Şimdi ben ön-, öncelikle bu pistin uzunluğunun toplamını bulmalıyım. Bakın kırk buçuk metre verilmiş, yedi virgül dokuz metre verilmiş. Hemen şu kenarda bunları topluyorum. kırk buçukla yedi virgül dokuzu toplarsak buradan, e, kırk sekiz virgül dört metre pistin uzunluğu olur. kırk altı metre başlama çizgisine uzaklığı varsa, e, yarışmacının, ikinci olan yarışmacının, o zaman bitiş çizgisine olan uzaklığını bulmak için kırk sekiz virgül dörtten kırk altı metreyi çıkartıyoruz. kırk altı tamı çıkarıyoruz. Demek ki bitiş çizgisine olan uzaklığı iki virgül dörtmüş. Ee, neyi soruyor bize? Birincinin bitiş çizgisine olan uzaklığı metre cinsinden hangisi olabilir diye sormuş. O zaman iki virgül dört metre kala ikinci olarak bitirdiyse yarışmacı, birinci olan iki virgül dörtten daha az olmalı. Bundan daha az olmalı. O zaman kök beşe bakalım. Kök beş kaçla kaç arasında? Kök dört ile kök dokuz arasında. Yani iki ile üç arasında. Kök dört, e, kök dokuz aralığındaki sayıları tek tek yazarsak, bakın şöyle kök dört, kök beş, kök altı, kök yedi daha net görmemizi sağlayacak. Kök sekiz, kök dokuz. A şıkkındaki kök beş sayısı kök dörde oldukça yakın. Yani ikiyi hemen geçmiş. Demek ki iki virgül dörtten az. Cevabımız çıktı zaten. Kök beş olabilir. Diğer şıklara da bakalım. Kök yedi kök dokuza yakın olduğu için elendi. Kök dokuz zaten üç demek. O yüzden o da elendi. Kök on bir e, kök dokuzdan sonra geliyor bakın. üç küsür bir sayı. O yüzden o da elendi. Cevabımız o yüzden A seçeneğidir. Evet, dokuzuncu soruda yine tanıdık bir soru arkadaşlar. beşinci sınıf beceri temel soruları içerisinde yine ondalıklı kesirler ünitesinde yer alan görseli kullanmışlar. Ne diyor soruda? E, küpün tanımı verilmiş. Kerem bir yüzeyinin alanı beş santimetre kare olan küp şeklindeki özdeş oyuncak blokları kullanarak aşağıdaki köprüyü yapıyor. Kerem bu oyuncak arabalardan genişliği ve yüksekliği yaptığı köprünün genişliğinden ve yüksekliğinden daha az olanı köprünün içinden geçirerek oyun oynamaktadır. Buna göre Kerem bu oyuncak arabalardan hangisiyle oynamaktadır diye soruyor. Şimdi küpün bir yüzeyinin alanı verilmiş. Yani aslında küpün yüzeyindeki karelerden birinin alanı verilmiş. Alanı eğer beş ise bir kenarı kök beştir. Bir kenarı kök beş ise eğer bu köprünün yüksekliğini hesaplayabilirim. Bakın üç tane kök beşten oluştuğu için burası üç kök beş olur toplamda. Yatay olarak e, genişliğine baktığımızda iki tane küpten oluştuğu için iki kök beştir. Yani aslında köprü şu şekildedir. Genişlik olarak iki kök beş, yükseklik olarak üç kök beştir. E, köprüden geçecek olan arabaların genişlikleri ve yükseklikleri bu sayıların üstünde olmamalı. Biz bunu bulmaya çalışacağız. iki kök beş bu arada kök yirmi. üç kök beş de kök kırk beştir. Ee, hemen tek tek arabalara bakalım. üç kök üç kök yirmi yedi. Ee, ne bu? Genişliği verilmiş. Kök yirmiyi geçtiği için zaten elendim. Ee, diğerine bakalım. İkinci araba. Hatta yüksekliğine de bakalım ilk arabanın. iki kök on bir kök kırk dörttür. Ee, o da yükseklikten azdır. Burası uyuyor ama genişlik uymadığı için ilk arabamızı eledik. Yani A şıkkı gitti. B şıkkındaki arabaya bakalım. Kök on sekiz. Genişliği uyuyor. beş kök iki yüksekliği beş kere beş yirmi beş, iki ile çarparsak kök elli. Bu da yükseklikten kaybetti. O yüzden B şıkkı da gitti. C şıkkına bakalım. iki kök üç kök on iki. Genişliği uyuyor. Ee, yüksekliği dört kök iki kök otuz iki. İkisi de uyduğu için cevabımız çıktı arkadaşlar. D şıkkına da bakalım. iki kök yedi kök yirmi sekizdir. Bakın genişlikten kaybetti. Yükseklik kök altmış üç yükseklikten de kaybetti. D şıkkı cevabımız C seçeneğidir. Evet, son sorudayız arkadaşlar. Ee, ilk bölümün on, e, son sorusu daha doğrusu. E, Efe özdeş ve renkli boncukları çubuklara yerleştirirken iki çubuktan yan yana gelen boncukların çarpımının rasyonel olmasını amaçlıyor. Her boncuğun değeri altında yazdığına göre boncuk diziliminin doğru hali hangisidir diye sormuş. Bakın rasyonel olması lazım. Yani köklü bir ifade olmaması lazım. E, kimler birbirini rasyonel yapar? Ben e, öyle çözmeye başlayacağım soruyu. E, kırmızı olan zaten kök iki, sarı olanı hemen asal çarpanlarını ayırıp a kök b şeklinde yazarsak kök yetmiş beş beş kök üçtür. Kök sekiz iki kök ikidir. Kök yirmi iki kök beştir. Kök kırk beş üç kök beştir. Kök on iki de iki kök üçtür. Burada kök üçlü ifadeler birbirini rasyonel yapar. Yani sarıyla pembe birbirini rasyonel yapar. Demek ki sarıyla pembe yan yana olacak. Buna uyan zaten bir tane şık var gördüğüm kadarıyla. Ee, aynı şekilde bakın ne dedik? Sarıyla pembe. Ee, kök ikili ifadeler birbirini rasyonel yapar. Kırmızıyla yeşil yan yana olmalı. Ee, kök üçlü ifadeler birbirini rasyonel yapar demiştik. Kök ikili ifadeleri dedik. Daha sonra ne kaldı? Kök beşli ifadeler birbirini rasyonel yapar. Yani burada mavi ile mor.
Demek ki mavi ile mor yan yana olacak. Sarı ile pembe yan yana olacak ve kırmızı ile yeşil yan yana olacak. Buna uyan şıklara baktığımda bakın B şıkkında morla mavi yan yana, pembe ile sarı yan yana ve kırmızı ile yeşil yan yanadır. Evet, ilk on soruyu çözdük arkadaşlar. Ee, çok zor sorulardan oluşmuyordu. Bu ilk on soruda bir tane çeldirici soru vardı. O da üçüncü soruydu bence. Seçici bir soruydu. Ee, eğer sistemli olarak çalışırsak e, gözümüzü asla korkutmadan sınava girebiliriz diye düşünüyorum. Diğer e, on soru, on, onar soruluk e, sorularımı da çekip sizinle paylaşacağım. E, iyi çalışmalar diliyorum herkese.